Yeni tip toz kadar bir şeyler uçuşuyor ve ardından yeni bir havlama, penceremin dışında yeni bir tip köpek. Böyle alay ediyorlar, haber veriyorlar, ben gönderdim diye. Tekrar avlamaz zannedersem, sadece haber verecekti. Güç göstermeyi seviyorlar. Pit. Ben gönderdim. Bunu o kadar çok yaşadım ki. Birkaç böyle değişik bir bu sefer. Aynen öyle avladı. Çok yaşadım. Sık sık yapıyorlar. Hava atıyorlar, güç gösteriyorlar. Biz güçlüyüz be. Hayvan güdenler tasmayla. Tüm sokak hayvanları da bizim. Bizimdir. Onlar bizimdir, bizim. Onları taşıyoruz bütün tatil beldelerine. Orada yağmacılık yapıyoruz. Orası kaynıyor. Bütün kıyılar bizimdir, bizim. Buyurun kira. Bu evin altında bir şey var. Akbaba ele geçirecek. Evini terk et. Ya ölü ya diri. Burnunu uzatırsan yakalarız diri diri. Aslan kesiliriz. Götümüz volkan kesilir, sıçar sıçar. Parazitleri saçar. Tavandan indireceğiz. Deliğine, deliğe sokacağız seni. Mermer mezar taşı deliğine veya başka bir deliğe. Devlette yönettiğimiz deliklere. Çıkamazsın. Burnunu uzatır uzatmaz yakalarız diri diri. Dolaplarımıza girme. Kitaplarımızı kemirme. Artık istesen de kemiremezsin. Kimse sana inanamaz ki. Diri diri yakaladık.